Merhabalar Donanım Günlüğü izleyicileri. Yanımızda Pascal Nouma var. Merhabalar Pascal.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim.
Lenovo ile birliktesin.
Evet.
Bize Lenovo'nun yeni tablet hakkında neler söyleyebilirsin?
Evet, güzel tablet. Yeni fabrikasyon var. Bak ne var? Bu tablet sen böyle gördün mü sen sana önce? Yok mu?
Yok.
Ha, ben de. Ben de yeni tablet var.
Projeksiyonu var galiba burada.
Evet, projeksiyon var burada. Burada var.
Burada projeksiyon var.
Okey.
İşte stand olarak.
Stand, ne zaman sen müzik dinliyorsun, müzik çok bas var, çok iyi. Çok iyi ve ses çok, kalite çok iyi.
Evet, ses kalitesi iyi.
Ne var şu anda? Kaç santim? Burası ekran kaç santim?
13.
13 tabii ki doğru diyorsun. Ve yeni teknoloji gibi yani.
Yani.
Yeni masada ekran çok hafif. Bak böyle pozisyon böyle masada. No, güzel, güzel.
İstediğin her yerde kullanabilirsin rahat.
Evet, çok kolay. Çok kolay. Evet. Ne demek, ne var, ne var daha var. Bilmem yani. Ben çok beğendim.
Hı hı.
Ben çok beğendim. Ben de bekliyorum. <laughs> Ha canım.
Sen de mi istiyorsun?
Tabii ki ben de ama küçük istiyorum ben. Küçük. Tamam mı? No, no, çünkü bu
Peki kime tavsiye edersin bunu? Kimler almalı sence? Hani öğrenciler. Mesela şu anda Doğuş Üniversitesi'ndeyiz.
evet, no, no, çünkü bu organizasyon çok önemli. Şimdi Doğa Üniversitesi'deyiz. Şimdi film yazıyoruz. Bir reklam var. Burası sağ taraf. And şimdi bak, üç tane kişi herkes biliyor kim var. Prodüksiyon var. Burcu var. Ben de var. No, çünkü ben düşünüyorum ki bu tablet dünyaya çok, çok önemli. Vallahi çok önemli.
Şeyi görüyoruz, Lenovo'da hep Ashton var.
Evet, Ashton Kutcher var.
Sen de düşünüyor musun Ashton gibi bir Lenovo'ya tablet geliştirmeyi?
No, ben öncelikle Ashton Kutcher ben oyuncu biliyorum ama bilmiyorum Ashton Kutcher designer.
Sen evet.
Designer. Şimdi ben ne zaman bu organizasyon diyor ki Ashton Kutcher designer, ben şok, sürpriz ama iyi çünkü bak şu gibi pozisyon değiştiriyoruz.
Yani spor yaparken otururken rahat.
Güzel yani. Spor, evet. Sen hangi pozisyon, sen film istiyor, müzik dinliyor. Hadi devam ediyor. Sen serbestsin diyor ki.
Seni hep teknoloji firmalarıyla görüyoruz son zamanlarda.
Ben teknoloji seviyorum ama yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet, benim çocuk çok seviyor, sevendim.
Hı.
Evet, çocuklar her zaman yeni teknolojiyi bekliyorlar. Aa, abi baba lütfen bu tablet istiyorum, bu telefon istiyorum. Ama şimdi benim çocuk bekliyor bu tablet, yeni tablet.
Peki Türkiye'deki sevenlerine ne söylemek istersin tabletle ilgili, bu Lenovo'nun ürünleriyle ilgili?
No, çünkü yeni design var. Design çok iyi. Bak, design.
Projeksiyon var.
No, projeksiyon burada mı? Evet, projeksiyon burada. Tin, pardon. Böyle hafif.
Bayağı ince.
Ha? Vallahi çok iyi, harika mı gibi ya. Masada, evde, ne zaman. Bak sen hangi takım tutuyorsun sen?
Ben tutmuyorum.
Okey, fark etmez ama sen futbol, film istiyorlar. Projeksiyon var böyle. Duvarlar böyle. Arkadaşıma beraber film yazıyorsun.
Evet.
Güzel mi?
Çok güzel.
Çünkü normalde bir tane tablet var beraber böyle. Çok evet.
Sıkışık, zor zor, evet.
Sonra projeksiyon var yolda. Güzel yani ya. Güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, ne demek. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tamam mı? Bekle, bekle, bekle. Türkiye geldi. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.